Hanımefendi.
Anne! Anne!
Hanımefendi iyi misiniz?
Anne ne oldu?
Hanımefendi neyiniz var?
Hanımefendi.
Anne! Anne uyan!
Neyiniz var?
Anne ne
Hanımefendi.
Hanımefendi iyi misiniz?
oldu?
Uyanın.
Anne uyan!
Hanımefendi.
Anne!
Hanımefendi.
Anne!
Hanımefendi.
Anne ne olur?
Ambulans mı çağırsak?
Anneciğim!
Bilmem.
Anneciğim ne oldu?
Hanımefendi.
Kaldıralım. Hanımefendi.
Hah, kendine geliyor galiba.
Anne! Anneciğim ne oldu?
Hanımefendi.
Anne! Anne!
Tamam, geçti.
İyiyim ben, iyiyim. İyiyim.
Sakin olun.
Anne ne oldu?
Yavaş.
İyiyim, tamam. Tamam.
Anne ne oldu?
Tamam.
Neden düştün?
Tamam.
Tamam.
Hanımefendi iyi misiniz?
İyiyim, iyiyim ben.
Anneciğim ne oldu?
Gelin.
İyi misin anneciğim?
Şöyle oturun.
İyiyim. İyiyim ben, iyiyim.
Bir ambulans çağıralım mı hemen?
İyiyim, iyiyim.
Anne ne oldu?
Oğlum tamam, yok bir şey.
Anne. Ne oldu sana anne?
Tamam, tamam canım. Bak, bak yok ki bir şeyim.
Ne oldu sana anneciğim? Anneciğim.
Canım.
Bir şey ikram edelim size. Kan şekeriniz düşmüştür belki.
Yok, hiç gerek yok.
Anneciğim.
Geçti. Geçti.